Hoş geldiniz. Başkanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kabul edilmiştir.
Değerli Kent Konseyi'nin bileşenleri, değerli konuklar, hepiniz Yüreğir'e birinci olan Kent Konseyi, birinci olan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, girişte benim seçimlerde kullandığım birlikte yöneteceğiz. Bu Kent Konseyi kurullarında alınan kararların tamamını hem idarede hem de meclisimde en büyük takipçisi olup sonuçlanması için elimden geleni yapacağımı bilmenizi istiyorum. Şu anda alanında uzman bir kadroyla Yüreğir'e bugüne kadar yapılmamış hizmeti, belki de otuz yılda görmediği hizmeti biz bu dönemde alanında uzman arkadaşlarımızla Yüreğir'e yapacağız. Kararlıyım. Genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ee, saygı ve sevgilerimi sunuyorum sizlere.
Yaşlılık bakımı olsun, gerçekten kadınların üzerinde çok ağır yüklerin olduğu bir ilçede yaşıyoruz.
Önüne geçmeyi planlayan inşallah otuz beş sene sonra Çukurova'nın eğitim ortalaması.
Şu anda turizm trendinde gastronomi devam ediyor, kültür mahalleleri.
Yeni Yüreğir'i çağdaş bir kent yapmamız lazım.
Elimizdeki listeyi e, oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle hayırlı olsun diyoruz. Birinci olan genel kurulda divan belli olmuş oldu. Lütfen.
Sayın Divan, değerli başkanım, değerli konuklar, hepinize güveniniz için çok teşekkür ederiz. Ben de seçilen diğer arkadaşlarım adına bu süreç içerisinde elimizden geldiği kadar yüreğine katkı koymak adına, başkanımıza destek olmak adına görev aldık. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Sağ olun.